Yapmak lazım. Korksunlar ve sussunlar. Bir daha da ses çıkaramasınlar.
Daha çok, daha çok,
Size de zahmet oldu.
Olur mu canım, ne zahmeti.
daha çok, eee, nasıl desem,
Yok, bir sonraki soru. Akıllı ol, sıktığın yere dikkat et. Tamam abi, merak etme.
parayı almak için paraya göz diktin, değil mi? Ne kadar alabilirim diye. Çünkü buradaki camideki insanlar gördü yani. yüz euro cebime indirdim. Sen de ona göre fiyat biçtin yani.
Sağ olun gençler, Allah'a ısmarladık.
yüz euroyu cebime indiririm dediler, değil mi?
Hoşça kalın Metin Bey.
Cebine indir dediler orada sana.
Şüpheli bir durum olursa yine haber verin bize.
Yapabilirsin dediler. Çünkü birkaç sefer sana telefon geldi orada.
Size kolay gelsin.
Değil mi?
Metin abi dikkat!
İkide bir bana bu paranın suyu nereden geliyor? E sana ne nereden geliyorsa geliyor, sana ne? Üzümünü ye, bağını sorma. Size ne oluyor ya? Siz kendinize baksanıza paranın suyunun nereden geldiğine. Hı? Hı? Hem tuzak kuruyorsunuz bana. Bir sürü insanlarını çağırıyorsun.
Polis galiba abi.
Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü tuhaf tuhaf şeyler yapıyorsunuz yani benden intikam almak için. Benim özel hayatım seni hiçbir şekilde ilgilendirmez. Sen nasıl bir e- esnafsın?
kırk beş kırk ikiden kırk üçe.
Ha?
Yoldayım Ezgi, konum bildir, tamam.
Esnaflık böyle mi oluyor?
Abi iyi misin? Konuşma oğlum.
İnsanların özel hayatını kulaktan dolma benden dinlemedin ki hiçbir zaman.
Hastaneye beklemeyiz. Biz abi ne yapacağız?
Be- ki ben sana hiç de anlatmak niyetinde de değilim hiçbir şekilde.
İleriden sola dön. Tamam abi.
Orada da değildim, şimdi de değilim. Kulaktan dolma ön yargılarla
İn arabadan! İn!
beni orada bir sürü linç ettiniz siz.
Yollar kapalı beyler.
Ben gene de hiç sustum, hiç duymamazlıktan geldim.
Teslim olun ya da siz bilirsiniz.
Kendi keyfimi kaçırmamak adına yani. Sizin keyfinizi değil. Kendi keyfimi kaçırmamak adına sustum orada. Anladın mı?
Bırak silahını.
At silahını, at!
Kendi keyfimi kaçırmayayım diye orada sustum ben.
Bir ambulans çağırın lütfen.
kırk beş kırk ikiden merkeze. Bilinen yere ambulans yönlendirin.
Anladın mı? Sen kimsin ki orada bana ceza kesiyorsun? Hakim misin, savcı mısın, Allah mısın?
Ee, sorun yok yani savcıyla. Verdin ifadeyi, çıktın.
Ha?
Çıktım usta. Zaten raporu falan böyle kamerası hepsi önündeydi adam. Her şey ortada yani.
Söylesene.
Tabii canım.
Hı?
Keyfinden mi sıktın çocuğa? Ya keşke olmasaydı tabii de işte. Ne bileyim abi.
O zaman deseydin keşke. Ya ben senin gibi bir kadını burada görmek istemiyorum.
Sen ne yapman gerekiyorsa onu yaptın kardeşim.
Ben senin saçlarını da kesmek istemiyorum.
Hepimizin yapacağı şeyi yaptın.
Ama para var işin ucunda, mecbur.
Ya küçücük çocuğu önümüze atanlar utansın ya.
Hem orayı katlanıyorsun hem o tarafı oynuyorsun.
Çınar, iyi iyi gördüm seni ha.
İyi bir şey değil yani. Bir esnaf bunu yapmamalı, değil mi?
Vallahi içim açıldı ha. Oh be.
Hı?
Eyvallah, eyvallah, iyiyim iyiyim. Diyorum işte usta, benim bir şeyim yok.
Kendi halimdeyim yani. Yok öyle dağılmalar mağılmalar. Vallahi bir şey yok ya.
Bir esnaf bunu yapmamalı.
İyiyim ben ya. Yok yok belli.
Değil mi?
Ama korkuyoruz be işte kardeşim. Bir kayıp gitti mi elimizden döndürene kadar göbeğimiz çatladı biliyorsun.
Bir esnaf bunu yapmamalı. Başkasının özel hayatı
Ha. Ama işte öyle gitme falan yok öyle bir şey. Rahatına bak. Ne oluyor lan?
beni hiç ilgilendirmemesi gerekiyor yani. Oraya insanları toplayıp benim üstüm...
Kimlik tespitini bitirin sonra da ifade ver hadi.
Onlara mı oynadın sen? Ha?
Hadi hadi hadi.
Onlara yalakalık mı yaptın? İyi yaladın ama ha. Gerçekten. Çok güzel yaladın onları.
Ee, işte böyle. Ne oldu?
Abi hamam gibi bir yerde takılıyormuş vatandaşlar.
İyi yaladın. Her şeyinle yaladın herkesi.
Elinize sağlık.
Hı?
Hüsnü amirim. Durun durun!
Söylesene.
Usta tanıdık mı?
Bugün de geldim ne güzel paramı geri aldım değil mi? Beğenmedim. Çünkü saçlarımı beğenmedim. Sen diyorsun ki sen, şurasıydı ya şurası birazcık şurasıydı birazcık da şurasıydı. Bak burada hiçbir şey yokmuş demek ki burasını bile kesemedin kesemedin.
Latif Bey. Hüsnü amirim. Senin ne işin var Latif Bey bunların arasında Allah aşkına?
En güzel saçları aldın aynı o orospu Serpil gibi.
Tanıdık mı ya, kim bu? Latif Latif.
Onun gibi aldın saçlarımı.
Dur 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 dur.
En güzellerini aldın.
Kim ya bu Latif nerede? Dur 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 dur.
Alttakilerde hiçbir şey yoktu ki.
Sormasın bey amirim. Arkadaş kurbanıyım.
beş santim alınması gerekiyor diyorsun.
Belim tutulmuştu.
iki santim aldım diyorsun.
Çok marifetli bir masajcı var dediler.
iki santimlik şeye sen tekrar bir de fön, fön çekiyorsun.
Ben de gideyim dedim. Belki şifa bulurum dedim.
Üstelik bir de ütü yapıyorsun.
Buldun mu bari şifanı? Hüsnü abi kim bu?
İşlem tutsun diye.
Sus sus sus. Hüsnü'nün kayınpederi bu.
Hı? Sen kimi yiyorsun?
Esra'nın babası.
Söylesene.
Üzülür Hüsnü olduk Hüsnü amirim. Olduk olduk sayenizde de size iyi oldu.
Ha?
Tamam lan! Kesin siz de!
Hı?
Buyurun başkomiserim. Beyefendiyi ayrı bir yere al, ben hususi görüşeceğim kendisiyle.
Aklıma geldikçe sana buradan böyle gönderiler yapacağım.
Tabii abi. Dikkat et, belinden rahatsızmış ha.
Anladın? Yok öyle ya ama.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sal beni bu işten amirim.
En güzel saçları al, kes.
Konuşacağız Latif Bey.
Kesme bahanesiyle yani. Ama buraları bırak.
Abi
Bir de üstüne tekrar bir şey yap yani.
İnsanlık hali usta.
Ne yapmaya çalıştın sen?
Neler görüyoruz işte bak.
O beni takip edenlerin saçlarınla aynı hizaya gelsin diye mi uğraşıyorsun sen?
Ya. Bak sakın bak. Tamam ben söylemiştim bana müsaade.
Benim aman saçım benim uzamasın.
Senin işin de çok zaten.
Onlarla aynı hizaya mı gelsin diyorsun?
Bundan kimseye bahsetmeyeceğim.
Ne diyorsun sen ya? Hı?
Aa, Ali.
Rahmetli babam olsaydı şimdi ağzıma yapıştırmıştı yağlı beyli konuşuyorum diye.
Tamam ya. Bana güvenmiyor musun? Çok ayıp ediyorsun ha. Vallahi kalbimi kırıyorsun. Ya hadi oradan be.
Hı?
Hadi hadi git. Şş, bana bak şş, bir şey söyleyeceğim.
Senin zarların hileli değil biliyor musun?
Sana da böyle kayınbaba yakıştı ha usta.
Senin aynaların hileli.
Hamamcı masajı falan.
Senin aynaların hileli çünkü orada değişik gösteriyor.
Allah kahretmesin bir defol git be. Pis herif pis.
Orada burası full gözüküyor. Daha böyle full gözüküyor. Hafif böyle bir hilelik var yani.
Zekalılar hamamcı teyze.
Var ama hile var aynalarda. Sen müşterilerini kandırıyorsun.
Her şeyi anlatacaksın. Tek bir eksik olmayacak.
Evdeki ayna bambaşka gösteriyor.
Başla.
Çünkü gerçek ayna. Bak şuraya bak.
O apartmanı kurşunlamamızı isteyen şahıs apartmanın müteahhiti Uygar Korkmaz.
Bak şuralara bak. Şu aynayı görüyor musun?
Hı?
Emirleri ondan aldım.
Gerçek yani. Ko- kocaman. Görüyor musun?
Amirim benim belim yetmiş sekizden beri ağrır.
Koskocaman ayna. Görüyor musun?
Memlekette bir çıkıkçı Kadir vardı. Sen nereye olmasın? O bir şeyler yapar düzeltirdi.
Gerçek gösteriyorlar yani.
Gittiğimde de göremedim. E malum bu virüs yüzünden.
Dev aynalarını güzel koymuşsun oraya yani.
Ya ne anlatıyorsun Latif Bey?
Devlerin aşkı. Devlerin aşkısın sen.
Çıkıkmış, virüsmüş bilmem ne.
Sen devlerin aşkısın, anladın mı?
Hamam dediler, masaj dediler.
O yüzden devlerin aşkı büyük olur.
Ben bilsem böyle bir yer olduğunu adım atar mıyım hiç oraya?
Bak seni ne yapıyorum? Boş veriyorum Selma Güner'i. Boş veriyorum, anladın mı? Alır mısın şunu?
Anladım ama. Arkadaş kurbanıyız işte.
Boş veriyorum seni, boş.
Bir şeyler yapalım. Beni işlem almasınlar Hüsnü amirim.
Boş veriyorum. Gördün mü?
Ya rezil olurum mahalleye, esnafa. Hele Esra'ya.
Merdiven altı seni ya.